Evet, Karadeniz'in geleceğin fındık ameleleri iş başında.
Amele değilim ben.
Amelesin oğlum, amele. Okumazsan böyle amelelik yapacaksın. Değil mi Elif Naz?
Ben okuyacağım de oğlum, ben okuyacağım.
Evet, Sümeyye Hanım'ı görüyoruz. Nasıl fındık topluyor bak.
Videoya başlamadan önce çarpma sürürken hep böldüm ya.
Evet. Hadi ameleler hadi.
Video beğenmeyi, Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
Bu fındık bitecek. Okul önlükleri bu fındıklarla alınıyor. Kitaplar bu fındıklarla alınıyor. Elif Naz. Evet.
Amca benim okula ihtiyaçlarım yok artık.
Kendi ihtiyacınızı kendiniz karşılayacaksınız.
Ben ne alacağımı zaten bilemiyorum ki.
Ha, hadi bakayım fındık ameleleri hadi. Hadi bakayım şıpır şıpır görelim elleri görelim. Bakalım kim topluyor. Kim daha hızlı topluyor? Emirhan önde.
Baba ya ben öndeyim. Gidiyor aman. Oraları falan
Sen tamam kızım. Elif Naz'a da yardım edin ha.
Evet çünkü ben baba birinci ben alabilirim. Çünkü buraları topluyorum ben.
Evet, senin kovan dolmuş zaten. Oo, bayağı bayağı fındığı olmuş Elif Naz'ın. Evet.
Baba.
Elif Naz'ın topladığı fındıklar burada. Güzel.
Baba.
Kübra Hanım da doldurmuş. Ama Kübra'nın kovası sanki küçük gibi. Bakalım Kübra'ya, surat iki karış. Az önce fırça yedi ya. Surat iki karış. Kübra gül bakalım. Gül bakalım. Gülemiyor.
Parkur videosunu da izleyin.
Evet. Ve
Tekrardan video beğenmeyi,
geleceğin çuvalcısı Emirhan. Değil mi Emirhan? Çuvalcısın sen.
Ben çocuk doktoru.
Kübra sen ne oluyorsun?
Hakim.
Kübra sen ne oluyorsun?
Ben tabii İnşaatçı
Ne? Az sesi söyle, kimse duyamadı.
Avukat istiyorum.
He.
Ben hakim ya da çocuk doktoru.
Hadi bakayım ameleler hadi.
Bana çevir amca be. Amca telefonu bana çevir. Amca.
Elif Naz. Sen ne oluyorsun?
Hemşire.
Ha?
Hemşire.
Az sesli söyle.
Hemşire diyor.
Evet. Hadi inşallah bakalım. Eğer okumazsanız böyle fındık toplarsınız bizim gibi bak.
Arkadaşlar video
Sabah akşam fındık topluyoruz. Bak çamurun içinden o fındıkları hep toplayacağız. Bırakmayacaksınız. Hiç fındık bırakma yok.
Emirhan'ın arkasında sürü var bak bak.
Elif Naz. Isırgandaki fındıkları da alıyorsun, tamam mı?
Baba. Baba. Emirhan'ın arkasına baksana.
Tamam hadi bakalım. Hadi fındık ameleleri hadi. Kolay gelsin hadi.
Amca bize amele deme artık ya.
Amelesin oğlum. Allah Allah. Okumazsanız böyle amelelik yapacaksınız işte.
Baba amele ne?
Fındık işçisine amele denir kızım böyle bak. He.
Elleri böyle. Bildirimleri de açın.
Sen sus lan.
Ama bildirimleri açın.
İyi hadi. Bay bay.
Zaten abonem
Hadi bay bay yapın.
Bye bye.
Fındık amelelerinden bay bay.